Aynı yerde.
<laughs> Aynı yerde sabit.
Hiç bilmiyorum. Kararsızım kardeşim. Hiçbir yerde.
Abi kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun?
Bırak şu işleri.
Abi sen kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun?
Mezarda.
Okulda. Yani şu an için hiçbir düşüncem yok.
<laughs> 10 yıl sonra ne bileyim ya.
Vallahi hiçbir yerde görmüyorum yani. Nerede görebilirim ya? Hiçbir idealim yok.
Kendinizi 10 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Aha burada. Sandalyenin üstünde.
Nerede olabilir? Gene buralarda. İdeal. Hedefimiz Balıkesir tarafları ama.
10 yıl sonra Aydın'da olabilir, Akyaka. Telefon tamiri olabilir.
Nerede mi? <laughs> Bilmiyorum, belki ölmüş olursa oğlum.
Ben çocuklarımın yanında olmak isterim.
Kendimi 10 yıl sonra İstanbul'da bir şirket açmışım. Böyle teknoloji şirketi. 10 numara bir iş yapıyorum, böyle zengin oluyorum. Tamam mı? Simav'a geliyorum Ferrari'lerle. Bu kadar.
Mimarlık Üniversitesi'nde.
10 yıl sonra ambulansın içinde görürüm kendimi. Ben de okulda görüyorum, öğretmen.
Vallahi bilmiyorum, İngiltere'de olabilir.
Kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun? 10 yıl.
Toprakta.
10 yıl sonra emekliyim inşallah. <laughs> Ya her yönden biraz daha olgunlaşmış, manevi yönden, iş yönünden emeklilik vakti gelir. Belki çalışabiliriz ama yani Türkiye şartlarında gençlere yönelik, topluma yönelik daha iyi faaliyetler yapmak gerektiğini düşünüyorum.
Kendinizi 10 yıl sonra nerede görüyorsun abi?
Ben hiçbir yerde <laughs> görmüyorum. Mezarda olabilirim.
Vallahi hiç düşünmedim ben orasında. Ne bileyim, evli, çoluk çocuk sahibi biri olurduk.
İyi bir geleceğim olarak meslek sahibi olduğum imamlığa yani devam edebilirim. Yani o görevi hakkıyla yapmaya devam eden eşiminle, çocuğumla aynı evde huzurlu, mutlu yaşamaya düşünüyorum yani. Hayalim bu. 10 yıl sonra bu dönemde olabilirim yani.
Kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun?
Yine Simav'da abi, aynı.
Nerede görüyorum? İnşallah <laughs> İnşallah hayatta görürüz. Kariyer olarak bilmiyorum yani. Neyin ne olacağı belli olmuyor. Burası Türkiye sonuçta.
Abi kendinizi 10 yıl sonra nerede görüyorsunuz? 10 yıl
Ben kendimi 10 yıl sonra mezarda görüyorum.
10 yıl sonra Mardin'de. Hayat bakalım ya inşallah. Valilik diye düşünüyoruz da bakalım.
10 yıl sonra nerede görüyorsun? İdeal olarak, kariyer olarak.
Kendim 10 yıl sonra yine buradayım. Simav'da.
Ben de burada görüyorum. Ben de öğretmenim. Öğretmenliğe devam yani.
Kendinizi 10 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Vallahi yarın nerede görüyorsun diyor sorsan onu bilmiyorum.
Eyvallah.
Ben askeriyede görüyorum dostum kendimi 10 yıl sonra.
10 yıl sonra, eyvallah. Kendini 5 yıl sonra nerede görüyorsun?
Türkiye'de görüyorum.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz? İdeal olarak.
Ben bilmem öyle şeyleri.
Bilmiyorum. İdeal kariyer olarak.
Bilmiyorum ama hiç bilmiyorum. Belli olmaz.
Hiçbir yerde görmüyorum. Ne bileyim askerde görüyorum. Asker şey olacak. Neticede uzman olacak.
5 yıl sonra. Yurt dışında. En azından Simav'da olmaz.
Kariyer olarak?
Tercüman olarak.
Nerede görüyorum abi? Bilmiyorum ki. Vallahi dükkanda çalıştığımız zaman ya.